Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün metraj ve keşif dersimizde normal bir kata ait kalıp, demir ve beton metrajlarını göreceğiz. Bunları görürken ilk önce normal kirişli bir döşemede bunları yapacağız. Daha sonra birçoğunuzun projesi de asmolen döşeme olduğu için asmolen döşemede de yine benzer şeyleri tekrar edeceğiz arkadaşlar. İlk önce kirişli bir döşeme ile başlayacağız. Ee, öncelikle mesela bir kolonda kalıp metrajı nasıl yapılır? Kirişte nasıl yapılır? Döşeme nasıl yapılır? Daha sonra sırasıyla kolon, kiriş ve demir döşeme için neye geçeceğiz arkadaşlar? Beton metrajına geçeceğiz. Daha sonra da bunlar aynı sırayla kolonda, kirişte ve döşemede demir metrajı nasıl yapılır? Bunu takip edeceğiz. Ardından da yine asmolen döşemede bunları nasıl yapacağımızı göreceğiz. Arkadaşlar bu uygulamayı, uygulamayı size derste vermiştim. Bunun üzerinden, bu proje üzerinden uygulamamızı yapacağız. Her biri için birer tane kolon, birer tane kiriş, birer tane de döşeme metrajı yapacağım. Daha sonra siz de kendi projenizde bunları tamamına uygulayacaksınız. Elimizdeki projeyi zaten hepinizde var bu proje. Olmayanlar için de ben sisteme bunu yükleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu projeyi ben daha güzel inceleyebilmek için aynı zamanda İDECAD'de de çizdim. Belki daha rahat ederiz, daha detayları daha kolay anlaşılır diye. Aynı zamanda bunları yaparken yine resimlerle de destekleyeceğim. Aklınızda herhangi bir soru bırakmamak için arkadaşlar. Şimdi başlayalım e, hazırsak. İlk önce e, cetvellerimizi gösterelim arkadaşlar. Bir metraj cetvelimiz, şöyle bir Excel'de metraj cetvelimiz olacak. Bu e, beton ve e, kalıp metrajlarını burada yapacağız arkadaşlar. Demir metrajı için de yine örnek bir demir metraj cetvelimiz olacak arkadaşlar. Demir metrajlarını da burada hazırlayacağız. Bu her iki dokümanı da yine sisteme yükleyeceğim. Buradan elde edebilirsiniz. Bunları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir daha kağıtlara yazmamıza gerek kalmayacak. Bunların üzerinden metrajlarınızı yaparsınız. Evet, başlayalım isterseniz. İlk önce arkadaşlar dediğim gibi normal kirişli bir döşemede. Çünkü bazılarınızınki kirişli, bazılarınızınki asmolen. Kirişli bir döşeme ile başlayalım. Ne ile başlayalım arkadaşlar? İlk önce bir kolonla başlayalım. Kolonun kalıbıyla başlayalım. Bir kolon kalıbı yaparken arkadaşlar kolonun ne var? Bakın dört etrafında kalıbımız olacak arkadaşlar. Şurada dış kalıplarımız var. Şurada da iç kalıplarımız var. Tabii bazı kolonlarda ne olacak arkadaşlar? Bazı kolonlarda ortada sizin kolonlarınızda tamamen iç kalıplar olacak. İlk önce bu kolon yan kalıplarıyla başlayalım. Kolon yan kalıplarını yaparken neler dikkat alacağız arkadaşlar? Şuradaki Uzunluğunu dikkate alacağız. Şurası işte elli santimetre, şurası otuz santimetre. Bir de neyi alacağız? Bir de yüksekliğiyle bunları çarpmamız gerekecek. Yalnız yüksekliğini alırken arkadaşlar yükseklik iki türlü olacak. Şu dış kalıplarda yüksekliğimiz biraz daha farklı olurken iç kalıplar dediğimiz şurası ve şurada da yüksekliğimiz biraz daha farklı olacak. Nasıl biraz daha farklı olacak? İsterseniz şöyle şu resimden gidelim. Şurada daha iyi anlayacağız arkadaşlar. Şurada köşedeki bir kalıbı inceleyecek olursak köşedeki bir kolon kalıbını bakın dış tarafta daha yüksek. Şu iç taraftaki kalıba bakacak olursanız arkadaşlar iç taraftaki kalıp ne kadar? Döşeme yüksekliği kadar daha aşağıda. Ee, örneğin kat yüksekliğimiz üç metre ise biz kolon kalıbında yüksekliği alırken şu, şu ikisinin uzunluğunu toplayıp üç metre ile çarparken şurayı arkadaşlar ne ile çarpacağız? on iki santimetre veya on beş santimetrede e, neyi düşünelim? Döşeme yüksekliğini düşünelim. on beş santimetreyi düştüğümüz zaman iki virgül seksen beş metrelik bir e, döşeme kalınlığı kadar az yüksekliğimiz olacak. Kolon kalıbımızın yüksekliği iki virgül seksen beş metre bu ikisinde olacak arkadaşlar. E, şimdi neye bakalım? Şurada isterseniz bunu daha iyi görebiliriz. Şunu bir çıkaralım. Evet, bakın şurada da görüyoruz aynı şeyi. Şurada bakacak olursanız arkadaşlar kalıp yüksekliğimiz ne olacak? Kalıplarımız şurası sıfır ise şurası üç metre kotuysa üç metre yüksekliğinde olacak ve bunun kalıbını buradan hesaplayacağız arkadaşlar. Bakalım şimdi kalıbımıza. S Z sıfır bir veya S sıfır bir kolon kalıbı. Dış kanatlar dedik burada arkadaşlar. Dış kanatları biraz daha büyüteyim, belki daha iyi olacak arkadaşlar. Şöyle zannedersem. Evet. Dış kanatlar elli otuzluk bir kolondu. elli otuz olduğu için arkadaşlar bakın buradan sıfır beş artı sıfır üçü burada yazarsak çok daha iyi olacak. Detayını da göstermekte fayda var. Daha önce derste de söylediğim gibi arkadaşlar öyle hazırlamanız lazım ki bir başkası baktığı zaman neyin nereden geldiği için size veya herhangi birisine ihtiyacı olmasın. Evet, burası sıfır sekiz, şurası enimiz sıfır sekiz olacak. Yüksekliğimiz değil de boya bakalım arkadaşlar. Boyumuz da üç olacak. Burada şunların hepsinin yüksekliklerini bir olarak yazdık arkadaşlar. sıfır yazarsak şuradaki e, tablomuzda formüllerimiz de var. Dikkat ederseniz bakın. Şurada formüllerimizin hepsini e, yazdım. Onun için hazır siz de bunları kullanabilirsiniz. E, onun için yükseklik hanesinde e, beton metrajlarında çünkü e, hacim hesabı olduğu için kullanacaksınız ama diğer metrekare hesaplarında yüksekliği bir olarak yazmanızda fayda var. sıfır yazmayalım. Boy ve eni e, yükseklik olarak burada en yükseklik neyse her ne gerekiyorsa burada gerekli işlemleri burada yapalım arkadaşlar.
Evet, e, gelelim iç kanada. Şuradaki iç kanadımızı e, hesaplayalım. Hemen şurası bakın neyimiz bizim? Şurası, şurası bizim iç kanadımız. İç kanadımız ne olacak? İsterseniz şu iki görüntüyü birleştirip de bir arada bakmak daha faydalı da olabilir. Şöyle yapalım. Şunu da alalım buraya. Evet. Şurası ne olacak arkadaşlar? Şunu da şöyle yapalım. Şimdi zannedersem daha iyi olacak. Evet. Şunu da birazcık küçültürsek. Evet. Şöyle zannedersem daha uygun oldu. Evet, iç kanadımız arkadaşlar yine sıfır beşe sıfır üç. Şurası sıfır beş, sıfır üç. Yüksekliğimiz iki virgül seksen sekiz. on iki santimetrelik bizim neyimiz vardı arkadaşlar? Döşeme yüksekliğimiz vardı. Yükseklik burada dediğim gibi bunu dikkate almayın. iki virgül seksen sekiz çarpı sıfır sekiz zaten otomatikman çarpacak arkadaşlar. Yalnız burada şuna dikkat edelim. Şuraya özellikle bakacak olursanız şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakın arkadaşlar, şurada yüksekliği daha yukarıya kadar alırken veya döşemenin altına kadar alırken şu resimden de bakalım. Bakın şurada bizim kirişin saplandığı yerdeki şu kalıbı ve şurada yine gelip saplandığı yerdeki kalıbı ne yapmamız lazım? Bakın şurada kalıp var ama şurada kiriş yüksekliği kadar kalıbımız yok. O kalıpları ne yapmamız lazım? Minha etmemiz lazım. Yani şurada da bakın arkadaşlar, şuraya çevireyim. Şu kalıp yüksekliği kadar kısmı ne yapmak lazım? Minha etmek lazım. Kiriş yüksekliği kadar olan kalıbı minha edeceğiz arkadaşlar. Bakın şurada şöyle yapalım. Bakın hangi kalıplar minha edilecek? Şuradaki kirişin alın kalıbıyla şuradaki kirişin alın kalıbının ne olması lazım? Minha edilmesi lazım. Dolayısıyla K sıfır bir ve K sıfır beş kiriş alınları minha diyorum. Kaç tane var bundan? İki tane var. Evet. Kaça kaçlık bunlar? sıfır beşe sıfır üçlük boyutlar. Kirişlerin boyutları. Ee, yalnız minha olduğu için arkadaşlar burada ayrıca bir minha hanemiz yok. Onun için şuradaki ifademizin başına bir eksi yazarsanız otomatikman minha olarak karşımıza çıkacak, yansıyacak bu bize. Evet, kolon kalıpları böyle arkadaşlar. Geçelim. Hepsinden birer tane örnek yapacağız. Kolon kalıbından sonra geçelim kiriş kalıbımıza. Şurada da kirişimize bakacak olursak arkadaşlar. Kirişimizin nerede kalıbı var arkadaşlar? Şöylesine bir yan kalıbı olacak. Dış kanat kalıbı olacak. Şurada neyimiz olacak? İç kanat kalıbı olacak. Bir de nerede kalıbımız var arkadaşlar? Şöyle tabanda bir kalıbımız var. Dolayısıyla Ee, mesela şurada K Z sıfır bir veya K sıfır bir kolon kalıbını, pardon kiriş kalıbını alırken ne yapacağız arkadaşlar? Şuradaki kalıbımızın yüksekliği yalnız e, özellikle dış kirişlerde dış kanatla iç kanat kalıpları birbirinden farklı olacak. E, çünkü yine dikkat ederseniz şuradaki resme de bakacak olursak bakın şurada daha güzel göreceksiniz. Dış kanadımızın altmışlık bir kiriş, otuz altmışlık bir kiriş olsun arkadaşlar. Dış kanat yüksekliğimiz altmış santimetre iken iç kanat yüksekliğimiz on beş santimetre bir döşeme yüksekliği olsun şuradaki. Bakın şurası dış kanat yüksekliğimiz altmış santimetre iken şuradaki iç kanat yüksekliğimiz ne olacak? kırk beş santimetre olacak. Tabanımızda kaç santimetre? otuz santimetre. otuz altmışlık bir kiriş için. Onun için ne yapabiliriz arkadaşlar? Toplayarak alabiliriz. altmış artı otuz artı kırk beş deyip bir tane kirişimizin tüm kalıplarını bir hamlede çıkarabiliriz. Bizim örneğimize bakalım arkadaşlar. Bizim örneğimizde ne var? Bizim örneğimizde şuraya bakalım. Bizim kaça kaçlık? otuz ellilik bir kiriş. otuz ellilik bir kirişte bakın arkadaşlar ne olacak? Dış kalıbımız elli santim olacak. Dış kanadımız. Tabanımız otuz santimetre olacak. İç kanadımızda on iki santimetrede döşeme yüksekliğimiz vardı. O da bizim ne kadar olacak arkadaşlar? elli eksi on iki, otuz sekiz santimetre olacak. Evet, bakalım şimdi bunu nasıl e, göreceğiz? Şu kısmı bir daha ayarlayalım. Evet. Arkadaşlar bakın K Z sıfır bir veya K sıfır bir şu kirişten e, bahsediyorum. Şu kirişin kalıbına bakıyoruz arkadaşlar. sıfır beş artı sıfır üç artı sıfır sekiz bir virgül on sekiz metre yapıyor. Benzerliklerini, miktarlarını vesairesini kendi projenizden siz artık bunları halledeceksiniz. E, boyu ne kadar? Geliyoruz şimdi burada boyuna bakmaya arkadaşlar. Boy nereden nereye kadar arkadaşlar? Boyu şuradan başlayacak, şu noktadan başlayacak arkadaşlar. Nereye kadar gelecek? Buraya kadar gelecek. Boyunu da ne yapabilirsiniz? Kendi projenizden şuradan bakın, kendi projenizden ne yaparsınız? Hesaplarsınız. Şuradan buraya kadar olan kısımda bizim boyumuz olacak. Kaç metreymiş bu projede? dört metreymiş. Nereden geldi dört metre? Şurası beş metreydi arkadaşlar. elli santim bu kolonumuz var. elli santim bu kolonumuz var. Şuradan şuraya kadar olan kısım kaç metre? dört metre. Onun için şu dört metre de oradan geldi. bir virgül on sekizde neydi? Kalıbımızın çevresiydi. Bunları çarptığımız an zaten otomatikman formüller var. Otomatikman çarpılacak arkadaşlar. Kirişimizin kalıp hesabını yapmış olacağız. Gelelim son olarak döşemeye. Şurada neyimiz var arkadaşlar? Bir döşememiz var. Bu döşememizin kalıbını yapacağız. Döşeme kalıbı en kolay kalıbımız arkadaşlar.
Döşemenin eniyle boyunu bakacağız arkadaşlar. Yine şuradan baksak sanki daha güzel olacak. Evet, bakıyoruz arkadaşlar kaç? dört kırk. Şurası kaç? dört yetmiş. O zaman D Z sıfır bir döşemesi olarak adlandırmışız bunu arkadaşlar. dört kırka dört yetmiş olarak boyunu enine yazıyoruz ve döşeme kalıbımızı bu şekilde yapmış olduk. Evet, e, tabii farklı durumlarla karşılaşacaksınız muhtemelen ama ana hatlarıyla kolon, kiriş ve döşeme metrajını kırık ölçüyle bu şekilde yapabiliyoruz arkadaşlar. Şurada da dikkat ederseniz bakın, şurada da neyi e, yazdım? Şuraya da bir bakalım arkadaşlar. Şöyle yapayım. Şurada da arkadaşlar bakın düz yüzeyli betonarme kalıbımız e, birimi metrekare. Şurada da bizim neyimiz yazıyor arkadaşlar? Pozumuz on beş nokta yüz seksen nokta bin iki. Daha önce pozları vermemiştim. Yeni pozlarda bu şekilde. Pozlarla ilgili bir e, birim fiyat kitabı da sizlere göndereceğim arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim. E, kalıbı yaptık. Hemen ardından e, betonuna gelelim arkadaşlar. Betona gelelim. Nerede betonumuz? Evet. Beton metrajı nispeten daha kolay arkadaşlar. Yine ilk önce ne ile? Şuradaki S sıfır bir kolonuyla başlayalım. S sıfır bir kolonunun eni, boyu bir de yüksekliğini çarpmamız bizim için yeterli olacak arkadaşlar. Bakın sıfır beş, sıfır üç, hemen şuradan da takip edersek daha güzel olacak arkadaşlar. sıfır beş, sıfır üç ve bir de neyimiz var? Yüksekliğimiz var. üç metre ile çarparsak buradan bizim şuradaki kolonumuzun tamamen şu hepsinin, bakın şurayı dikkate alalım. Şu bölgenin neyini hesaplamış olacağız arkadaşlar? Betonunu, şu bölgenin tamamının betonunu hesaplamış olacağız arkadaşlar. Evet. Ha, kalıpta arkadaşlar aslında şu resimleri de göstersem daha iyi olacaktı arkadaşlar. E, kalıpta az önce kiriş kalıbını anlatırken bakın bizim yan kanatları şurada görüyorsunuz. Yan kanatlar şurada, iki yan kanat, bir de neyimiz var? Taban kanadımız, tabanımız var daha doğrusu, kanat demeyelim. Ee, az önce mesela dış kanatlarda dedik ki biz neye dikkate alacağız? Ta kirişin yüksekliği kadar alacağız ama iç kanatlarda döşeme yüksekliğini ne yapmamız lazım? Düşmemiz lazım. Nedenini de şurada göstermiştik arkadaşlar. Buna da bakalım tekrar. Evet, gelelim Asmolen'e daha sonra bakacağız. Gelelim tekrar Nereye bakalım? Ee, kiriş betonuna bakalım arkadaşlar. Şu kirişimizin betonunu hesaplarken arkadaşlar kirişimizin uzunluğuna bakalım. Kirişimizin uzunluğu az önce de hesaplamıştık. dört metre olarak hesaplamıştık arkadaşlar. Kiriş uzunluğu dört metre. Şuraya bakalım. Şurası dört metre. Ee, evet. Daha sonra neyimiz geliyor arkadaşlar? Eni ve boyu. sıfır üçe sıfır beş yazdığımız an bu kirişimizin nereden nereye kadar almış olduk arkadaşlar? Şuradan şuraya kadar olan kirişimizin beton metrajını da tamamlamış olduk. Evet, son olarak şu döşememize bakalım arkadaşlar. Döşememizin betonu nasıl olacak? Döşememizin betonu gayet kolay arkadaşlar. Döşeme beton içinde hemen bakalım. dört kırk bizim enimizdi veya boyumuzdu. Şurası da kaç? dört yetmiş şurada yazıyor arkadaşlar. dört kırk çarpı dört yetmiş. Ne yaptık? Bir de ne ile çarpacağız bunu arkadaşlar? Döşeme kalınlığıyla çarpacağız. Döşeme kalınlığımız da ne kadar? on iki santimetre ile de çarparsak biz bu döşememizin betonunu da ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Evet. Bu da tamam. Ee, isterseniz e, aynı şeyleri veya isterseniz ilk önce demiriyle devam edelim bunun. Daha sonra asmolenciler için asmolen döşemelerinki nasıl yapılır ee, ona geçelim arkadaşlar. Şimdi demir için bakacak olursak arkadaşlar demir metraj cetvelimiz, bakın demir metraj cetvelimiz burada. Demir metraj cetvelinde de neler dikkate alacağız arkadaşlar? Yine az önce olduğu gibi neleri dikkate alacağız? Kolon demirini dikkate alacağız. Kiriş donatılarını dikkate alacağız. Bir de döşeme donatılarını dikkate alacağız. Hemen buradan bakalım. Bizim neyimiz var? Ben şurada kesitleri de göstermiştim ama şu anda gerek kalmadı. Evet. Kolon aplikasyon planına bakmamız gerekecek ilk önce. Evet. Şimdi arkadaşlar demir metrajımızı da şöyle kenara alalım. İkisi bir arada dursun. İlk önce neyle başlayacağız arkadaşlar? Kolonla başlayalım. Evet, kolonda neler var? Kolonda arkadaşlar iki tane donatımız var. Bir boyuna donatılarımız var. Şunlar arkadaşlar. Bir de enine donatılarımız var. Enine donatılarımızda neler bizim? Etriyelerimiz ve çirozlarımız. O zaman üç satırlık bir işlemimiz olacak arkadaşlar. Boyuna donatı, etriye, bir de çirozlarımız olacak. Şimdi boyuna donatılarımız neler var arkadaşlar boyuna donatılarımızda? Bakın şurada yazıyor zaten on tane fi on dört. Bakın şurası on tane fi on dört. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane fi on dört. Çapı hanesine ne yazıyorum arkadaşlar? on dörtlük yazıyorum. Kaç tane? on tane. Benzeri dediğim gibi arkadaşlar şimdilik ben benzerlerine hiç dikkat etmedim. Siz bakarsınız projenizde benzeri varsa şurada S Z sıfır bir, sıfır iki, sıfır üç artık neyse kaç tane ise bunları bu şekilde yazarsınız. Yazdığınız zaman bir de geriye ne kalıyor arkadaşlar?
Demir uzunluğunuz kalıyor. Demir uzunluklarınız da genelde projelerde verilmiştir arkadaşlar. Eğer verilmemişse kat yüksekliğine bir de filiz boyu ekleyerek bulabilirsiniz. Benim kat yüksekliğim üç metre. elli fi yedi eklersek buna filiz boyu olarak arkadaşlar yetmiş santim yapıyor. Demir uzunluğunda ne kadar oldu? üç virgül yetmiş olarak aldık ama büyük bir ihtimalle projelerinizde boyuna donatılar içinde bir e, açılımlar mutlaka olacaktır. Yoksa da az önce söylediğim gibi yaparsınız. Yazdığınız an otomatik olarak çarpım arkadaşlar ilgili haneye gideceğini göreceksiniz. Onun için gayet e, faydalı, güzel bir e, metraj cetveli. E, ikinci olarak nereye gelelim arkadaşlar? Etriyeye bakalım. Şimdi etriyenin açılımları nerede var arkadaşlar? Etriye açılımları bakın, benim etriye açılımlarım şurada. Hemen etriyeye bakıyoruz arkadaşlar. Etriyede hemen işaretleyerek gidelim. Uzunluğumuz ne kadar? bir virgül altmış altı. Uzunluğumuz bir virgül altmış altı. Kaç tane donatımız var? otuz yedi tane fi sekiz. Şunun manasına bir bakalım arkadaşlar. otuz yedi fi sekiz, sekiz, on, on. Evet. Biraz karmaşık gibi görünüyor ama karmaşık değil aslında arkadaşlar. otuz yedi tane fi sekiz adedini gösteriyor. sekiz aralıkla, on aralıkla, on aralıkla. Bunlar da ne? Sıklaştırma aralıkları arkadaşlar. Sıklaştırma bölgesinde sekiz olacak. Diğer yerlerde onar santim aralıklarla ne yapacakmış? Döşenecekmiş. Zaten adedi verilmiş. Çoğu projede de zaten adetleri verilmiş olacak. Nereye yazdınız adedini? Şuraya yazdınız. Çapıda ne yaptınız? Buraya yazdınız. Geriye ne kaldı? Çirozlarımız kaldı. Arkadaşlar bir boyuna çirozumuz var. Bir de neyimiz var? Enine çirozumuz var. Şimdi boyuna çirozumuza bakalım ilk önce isterseniz ve enine çirozumuza bakalım. Şurada ne yapılmış? yetmiş dört tane fi sekiz verilmiş. Şuraya ne yapıyoruz? yetmiş dört tane fi sekizi yazıyoruz. Uzunluğu da ne kadar? elli üç santimetre. Buraya da sıfır virgül elli üç şeklinde uzunluğunu yazıyoruz. Boyuna çirozlara bakıyoruz arkadaşlar. Boyuna çiroz da şurada hemen. Uzunluğu kaç? sıfır virgül yetmiş üç. Kaç tane? otuz yedi tane fi sekiz. Onu da nereye yazdık arkadaşlar? otuz yedi tane fi sekiz de buraya yazdık. Böylece bir kolona ait hem boyuna hem enine kolon donatılarının hepsini burada bitirmiş olduk arkadaşlar. Bütün kolonları bitirdikten sonra nereye geçeceğiz arkadaşlar? Kiriş donatılarına geçeceğiz. Şimdi kirişlere bir bakalım. Yine şuradan bir örnek kiriş açayım. Örnek kiriş zaten elinizdeki dokümanlarda olacak arkadaşlar. Buradan hareket edeceğim. Bakın şuradan gidelim. Evet. Şuradan gidelim. Kirişlerle ilgili aslında çok fazla söyleyecek bir şey yok. Çünkü kirişleri daha önce temeli anlatırken zaten anlatmıştım arkadaşlar. Onun için çok zorlanacağınızı zannetmiyorum. Bir bakalım şimdi. Kirişlerde hangi donatılarımız olacak arkadaşlar? Şurada bir üst düzümüz veya montaj demiştik. Şu pilyemiz, şu da neyimiz? Alt düzümüz veya esas donat dediğimiz üç tane ana donatımız var. Bazen buralarda şapolar ya da ilave donatılarımız olabilir. Bir de onlar olacak. Bir de bunun yanı sıra bir de neyimiz olacak? Sonra etriyeye geleceğiz arkadaşlar. Şimdi bakalım burada.
İlk önce K sıfır bir veya K sıfır iki ismi çok da mühim değil. Bir bakalım bizim K sıfır birimiz nerede? Onun üzerinden gidelim. Evet, buradaymış arkadaşlar. Şunun üzerinden bakalım. Evet. Yine işaretleyerek gidersem sanki daha anlaşılır olacak arkadaşlar. Biraz daha büyüteyim. Evet. Büyüterek gidelim arkadaşlar. Evet. Şurada bizim neyimiz var arkadaşlar? Şu donatımız bizim neyimiz? Montaj donatımız. Hemen bakıyoruz buraya arkadaşlar. K sıfır bir montaj diye yazıyoruz. Ne kadar çapımız? Şurada yazıyor arkadaşlar. Fi on dört çapımızı yazdık. Kaç tane? üç tane. Boyu ne kadar? beş virgül seksen iki. O da nerede yazıyor? Şurada bir yerlerde yazacak arkadaşlar. Daha sonra gelelim neye? Pilyeye. Pilyeye geçiyoruz. Bakın. Kaçlık? on altılık. Yazdık on altıyı buraya. Kaç tane var? üç tane fi on altı. Uzunluğu ne kadar? Şurada o da uzunluğumuz da var. altı virgül on sekiz. Bunu da yazdık. Gelelim sırada neyimiz var arkadaşlar? Alt düzümüz var. Şu alt düzümüzde ne arkadaşlar? üç tane fi on sekizlik alt düzümüz var. üç fi on sekiz yazdık. Uzunluğumuz da ne kadarmış? beş virgül seksen iki. Evet, ana donatılarımız bunlar. Gelelim nereye? Gelelim pilyeye, pardon, etriyelerine bunun. Şimdi etriyelerine bakacak olursak arkadaşlar burada kesiti verilmiş ve içindeki donatılar da verilmiş. Evet, etriyelerimizde bakalım arkadaşlar etriyemize. Şurada etriyemizin açılımı var zaten. Etriye açılımı burada var. Etriye açılımımızda bakın ne yazıyoruz burada? K sıfır bir etriye diye yazdık. Ee, şurada Fi sekize on sekiz arayla yazmış. Çapımızı ne yaptık? Buradan yazdık arkadaşlar. Çok projede kaç adet olduğu da muhtemelen burada yazıyordur. Ee, eğer yazmıyorsa nereden bakacağız arkadaşlar? Kendimiz bulmaya çalışabiliriz veya şurada zaten bakın bunun üzerinde hepsi yazılı. Nasıl yazılı? Hemen şuradan göstereyim size. Bakın bu kiriş için şurada nerede yazıyor? Bakın on bir tane fi sekize dokuz arayla sıklaştırma bölgesinde. Şurada on bir tane fi sekiz on sekiz arayla. Burada da on bir tane fi sekiz yine dokuz arayla sıklaştırma bölgesinde. on bir, on bir de burada yirmi iki, on bir de burada kaç tane bizim etriyemiz var? otuz üç tane etriyemiz var. Evet, geldik. Fi sekiz, otuz üç. Uzunluğu da nerede yazıyordu? Etriye açılımında zaten yazıyordu. Evet, böylece gayet kolay bir şekilde neyimizi de yapmış olduk. Zaten çarpımları metraj cetvelimizde göreceksiniz. Kendisi yapacak arkadaşlar. Son olarak neye geldik arkadaşlar? Tabi buralarda ilave şapolar bilmem neler ya da gövde donatıları olsa daha önce de bahsetmiştik arkadaşlar. Onlarda yine ne yapıyoruz buraya? Veya çift etriye vardır veya buralarda da yine başka donatılar varsa onlar da aynı şekilde benzer bir biçimde projemize burada metraj cetvelimize yazıyoruz. Evet, son olarak neye geldik arkadaşlar? Son olarak biz neyi yapacağız şimdi?
Neyimiz kaldı? Döşememiz kaldı. Döşeme donatısına bakalım arkadaşlar. Döşeme donatısına şuradan bakalım hemen. Bunlar kirişti. Döşeme donatımıza bir kalıp planı açalım. Evet, kalıp planımız burada arkadaşlar. Evet, döşemede arkadaşlar neyimiz olacak? Biraz daha yaklaştırayım şöyle. Yine kalemimizle gösterelim. Arkadaşlar döşemede neyimiz olacak? Bir pilyemiz olacak. Bir de alt düz donatımız olacak. Bir X yönümüz olacak arkadaşlar. Bir de neyimiz olacak? Y yönü donatılarımız olacak. Şimdi ilk önce X yönü donatılarını yazalım bakın. Ne yazıyorum? Döşemenin ismini yazıyorum. D Z sıfır bir X yönü pilye. Şu X yönü pilyeyi yazıyorum. Nasıl donatı arkadaşlar? Kaçlık donatı? Fi sekizlik. Kaç tane? on dört tane. Zaten burada yazmış on dört tane fi sekiz veya fi sekiz otuz beş derse biz ne yapacağız arkadaşlar? Şuradaki temiz açıklığı, yani şu dört yüz yetmişi neye böleceğiz? otuz beşe bölerek adedini bulacağız. Ama artık şimdiki projelerin hemen hemen hepsinde adetleri zaten yazıyor arkadaşlar. Evet, pilyesi bu. Sonra altta neyimiz var? Şu düz donatımız var. Şu donatı. Şunu bir daha gösterelim. Sonra neyimiz var? Şuradaki düz donatımız var. Düz donatıyı yazalım. Şurada da geliyoruz. Nereye? D Z sıfır bir X yönü düz donatı diyoruz. sekize fi sekizlik kaç tane? on dört tane. Kaç metre boyları? dört virgül doksan beş metre. Bunu da yazdığımız an arkadaşlar ne yapmış olduk? X yönünü bitirmiş olduk. Sonra ardından neyimizi yazacağız arkadaşlar? Benzer şekilde Y yönünde yazacaksınız. Bazen ilave demirler olur. Mesela bu projede ilave bir donatımız var bakın. O ilave donatlarda mutlaka e, atlamayalım. Onları da yazalım bakın arkadaşlar. Şuradaki donatımız ne? Bizim ilave donatı. Nerede? D Z sıfır bir ile sıfır iki arasında bakın ilave bir donatımız var. Kaçlık? sekizlik. Kaç tane? yirmi beş tane. Fi sekiz, yirmi beş adet. Boyu ne kadar? iki virgül seksen iki. Bunu da yazdığımız an bizim demir donatımızda ne yapmış oluyoruz arkadaşlar? Bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Böylece bir kata da bir kiriş, bir kolon, bir de döşeme için demir kalıp beton metrajlarını görmüş olduk. Şurada bir bakmak istiyorum, atladığım bir şey var mı arkadaşlar? Şurada bakın donatıların yerleştirmesini görebiliyoruz. Burada yine betonla ilgili söküldükten sonra niye altmış santimse arkadaşlar şu yan kalıplarda döşeme yüksekliğini düştüğümüzü daha rahat görebiliyorsunuz arkadaşlar. otuz sekiz niye aldık? Burada görebiliyoruz. Burada asmolen döşeme örneklerimiz var. Onlara birazdan bakacağız. Evet. Şimdi bu halde artık normal kirişli bir kalıp planı için kirişli bir kalıp planında arkadaşlar demir, kalıp ve beton metrajının nasıl yapılacağını görmüş olduk.